İşte 2,5 aylık evli Arnavut asıllı Çağla Gelin'in çeyizi. Gelinimizin cam kutuda sergilediği kozmetik ürünler, her biri farklı modelde örülmüş yün yelekler, canlı renkleriyle dikkat çeken el örgüsü, ev botu ve patikler ve dantelle sanat eserine dönüşen havlular, çiçeği burnunda gelinimizin çeyizinin kıymetlileri.
2,5 aylık evli gelinimiz Çağla Gelin'in çeyizleri efendim. Elime hemen bu patikleri aldım girer girmez. Çok süslü püslü bir şey. Sen mi yaptın?
Yok hayır, anneannem yaptı.
Anneanne.
Hı hı.
Valla senin anneanneler, babaanneler maşallahları var ya. Hepsi çalışıyor. Çok güzel.
Evet.
Hayattalar mı?
Yok, vefat etti.
Ay, ay bunları sakla o zaman ablacığım.
Evet, saklıyorum.
Bunlar çok değerli. Onların elleri değmiş. Bir daha nerede göreceksin? Evet, peki çeyizinin en favori parçasını sana sorsam.
Tabii söyleyeyim hemen.
Bu patiklerdir mutlaka.
Evet tabii ki en önemlisi onlar zaten.
Değil mi? Başka?
Bir de makyaj malzemelerim.
Gerçekten mi?
Evet.
Çeyizinin en favori parçaları makyaj malzemeleri.
Evet.
Neden?
Çok seviyorum aslanım kendime bakmayı, makyaj yapmayı. O yüzden benim için çeyiz değil, en önemli şey makyaj.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Vay canına, bu ne şimdi? Bu böyle.
Fondöten fırçası.
Ya bu fondöten fırçası ne kadar değişik ya. Artık böyle olmuş.
Kaşık fırça deniliyor sanki.
Onlar uzun zamandır var.
Efendim?
Kaşık fırça deniliyor değil mi?
Kaşık fırça. Vay.
Ben öyle biliyorum. <laughs>
Evet, ne güzel yumuşacıkmış. Ben sünger kullanıyorum da bunu
Evet.
Bunlar uzun zamandır da var aslanım.
bilmiyordum. Öyle varmış, evet evet.
Evet, aynen.
Evet var.
Benim gibi bilmeyenler varsa onlara şey ettik.
Öğren, aynen.
Peki başka en favori makyaj malzemen hangisi? Bakalım, bakalım bari. Aa, heh, bu mu?
Ay yok, hayır, en favori değil o.
Highlighter mı bu? Ne bu?
Ha, o highlighter, evet. Allık highlighter.
Ha, en favorin ne?
Şuradan göstereyim hemen.
Göster hayatım.
Nereye gitti o? Şöyle. Şu rimel.
Vallahi gelin evinde <laughs> ilk defa çeyizde makyaj malzemelerine bakıyoruz der.
Gerçekten.
En sevdiğim rimelim o.
En sevdiğin rimeli.
Evet.
Bu şey dolgulu bir şey mi böyle? Uzun mu yapıyor böyle?
Tabii çift kat.
Dur süreyim. Yok sürdün mü sen? Gel.
Hayır, ben hiç kullanmadım daha onu.
Ya, sıfır mı? Ay kullanmayayım o zaman yazık.
Tabii ki. Kullanın kullanın aslan, lütfen lütfen sürün.
Yok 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 kullanmam. Rica ederim, en sevdiğin rimelinmiş. Ama girmiyor. Ha girdi.
Bir tane daha var ondan.
Öyle mi? Bu ne?
Bu allığım. Krem allık bu.
Hangisi?
Evet.
Aa krem allık.
Evet.
Ay senin allığın mı az? Gel bir süreyim biraz.
Ay benimki az değil, keşke sürmeseydik.
Niye? Bak şimdi az bence.
Tamam.
Bu deneyelim. Bak.
Güzel oldu.
Dış ses bu taraf mı bu taraf mı? Sen söyle.
Tabii ki elinizin değdiği taraf aslanım.
Teşekkür ederim. Vallahi daha iyi oldu. Gel bari oraya da yapalım.
Şuraya da yapalım o zaman.
Yasemin niye az sürdün ya? Olmadı bizim gelinin allığını kullansaydın. <laughs> Bizim makyözümüz yapıyor kızlarımızın makyajını.
Hafif istemişsindir, o yüzden az sürmüştür benim aşkım Yasemin'im.
Teşekkür ederim aslanım.
Bir şey söyleyeceğim, ne güzelmiş bu da stick böyle. Bu da yeni çıktı, bunu biliyorum. Bunu biliyorum ha.
Ne güzel aslında.
Bunu bilmesem de bunu biliyorum. Evet, güzel.
Çok güzel.
Makyaj malzemelerine bir türlü anlam veremedim. Makyaj malzemesi çeyizde ne alakaydı? Biz oraya çeyiz görmeye gittik. Yok demişti evet ama bu kadar da yok olacağını tahmin etmiyorduk açıkçası.
Fatma'nın sesi çıkmıyor. Ne oldu, dilini mi yuttun Fatma?
Don.
Yetersiz bulmuştu.
Yok aslanım, evet. Yorumlayacak bir şey bulamadım. Bir de arkadaşımız sürekli söylüyordu ben çeyiz istemiyorum, sevmiyorum, zaten kullanmıyorum diye.
Evet, evet. Aslında elbette ki evimiz bizim çeyizimizdir mutlaka. Ama işte bizim geleneklerimiz var ya, geleneklerimize göre böyle çeyizler yaparız, bohçalar hazırlarız.
Evet.
Sen böyle şeyler hazırladın mı evden gelin çıkarken?
Gelin bohçası, damat bohçası falan hazırladık.
Hı hı.
Onları çıkarttık. Onun haricinde çok çeyiz dediğim gibi düşkün olmadığım için, kullanmadığım için de hiçbir şey yapmadım.
Nevresimlerin falan da mı yok?
Nevresimlerimi hep açtım, kullandım aslında. O yüzden çıkartmak istemedim onları.
Ha, anladım.
Hı hı. Kullandığım için sunmak istemedim yani.
Evet. Sizce doğru mudur Deryacığım?
<laughs> Tamam.
Sana soruyorum çünkü sen de sevmiyordun. Senin için doğru mudur?
Ben de sevmiyorum ama bu kadar da az değildi tabii ki. Evimize misafir geldiğinde hediye veriyorum ben.
Hı hı.
Mesela büyük insanlar geldiğinde ayaklarına hemen patik örtüyorum, veriyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hani bir tane şu seccadem var. En azından hani bir misafire sunduğun geldiğinde namaz kılsın diye. Sen ha, nerede?
O da var aslanım. Onu kullandığımız için onu da sunmadım. Koymadım yani.
Hayır, çok mu yıpranmış?
Yok yani yıpranmış tabii. Yani evet yıpranmış biraz.
2,5 aylıksın ya hani. Ha, anladım.
O yüzden onu koymak istemedim. Hı hı.
Anladım peki.
Gösterebilirim ama istiyorsanız tabii ki.
Tamam. Nasıl istersen, arzu edersen görebiliriz.
Şal.
Bu örme olduğu için bunu koymuşsun
Ben de
Hı hı, evet.
herhalde.
Evet.
Süveter gibi.
<laughs> Bugün kız annesi gibi giymiş ya.
Ha.
<laughs> Mevlüt'e git şimdi.
Başına da taktın. Kız annesi tabii yani.
Evet.
Güzelmiş ama
Evet.
Evet.
oyası.
Teşekkür ederim.
Ben çok desenli sevmiyorum.
Bunun ne olduğunu ben anlamadım. Bir bakmak istiyorum.
Şalvar o.
Sizin Arnavutların şalvarı.
Ha? Şalvar, evet.
Ama şu farklı
Arnavutluğun.
Gelin şalvarı değil ama şalvar kullanılıyor ya hani evlerde.
biraz.
Yani şalvarımsı.
Şalvar.
Şalvarımsı.
Genelde kumaşı böyle
Birazcık daha böyle şeyden
Aşağı doğru
olmaz.
aşağıdan oluyor, evet, şalvarlar.
olması lazım. Hı hı, evet.
Şalvar biraz daha geniş oluyor.
Evet.
Bu şalvarımsı.
Ben giyince öyle duruyor aslanım. <laughs>
Çok tatlısın. Evet hanımlar. Gerçekten dilimiz tutuldu. Ne diyeceğimizi bilemiyorum. Yine bu patiklere bakalım o halde. Patiklerimiz bot şeklinde. Peki ben hadi şaşırdım. Size ne oluyor? Siz sevmeyenler bir konuşun. Şurada bir konuşun ya.
Evet ben de şaşırdım ama.
Ha? Bakalım.
Yani çok kuru Evet, bunu
Bebek patiği de var. Geleceğe
Onları
gösterdim.
yatırım yapıyorlar.
gösterdik.
Bunlar da mı hazır peki? Yoksa bunların
Güzelmiş.
Onun altında yapıldı.
da bu yapılmış.
Anneannem yaptı onu. Hı hı, bak bu da yapıldı.
Aa,
Bak şu da.
Yapılan bir şeyler de varmış.
yapılan bir şeyler de var Derya.
Bak liflere de bakalım.
Bunları da kayınvalidem yaptı.
Evet.
Bunlar güzel zaten az.
Az ve öz yapmak istemiş sanırım kendisi.
Evet, bunları da kayınvalidem yaptı.
Bunlar takım gibi oldu.
Evet.
Ama hiç yok da değil yani ama.
İki avlu yeter diyorsunuz değil mi? Çeyizde iki avlu yeter mi?
Evet.
Bunlar da minik mutfak avluları.
Yetmez aslanım.
İki avlumuz var.
Bak bir de hazır.
Bunlar şey işte mutfak havluları ya da banyoda minik el havluları.
Evet.
İyi günlerde kullan ablacığım.
Teşekkür ederim Aslanım.
Sonuç itibariyle senin çeyizin, senin evin. Sen nasıl uygun görüyorsan o şekilde, nasıl rahat ediyorsan o şekilde. Evet, buradan yemek masasına geçelim o halde. Bakalım masamıza neler göreceğiz.
Geçelim, evet.
Çeyizindeki yemek takımlarını, çatal bıçaklarını ve bardaklarını en azından görürüz.
Evet.
Masa örtünü görürüz.
Evet.
Bakalım nasılmış merak ediyoruz. Geçelim masamıza.
Geçelim.
Buyurun.
Artık seyirciler de bu hafta bir çeyiz görsün. Onlara da haksızlık oluyor. Çeyiz ne demek? Şimdiden annelere sesleniyorum. Ekran başına geçin, benim çeyizime bakın ve kızlarınıza güzel çeyizler hazırlayın.